Çekemem ben bu dünyanın kahrını. Yetmedi mi ya Rabbi? Çektim onca dert kederi. Kayboldu dostlarım. Neredesin sevdim? Ağlamakla yetinmedim. Kan doldu bu gözlerim. Maziye daldım. Geçmişimi aradım. Ben başka bir ben olmuşum. Hayattan bıktım artık, yorulmuşum. Bana psikopat diyorlarmış. Bilmiyorlar ki miçi artık tövbekar olmuş. Aylar oldu silahımda mermi çıkmamış. Haftalardır bıçağım kan izi görmemiş. Sokaklar sakin, gönüller rahat olmuş. Beni dinle kızım, ortamı toz dumana kattım. Gönüllere taht kurdum, kalplerde kral oldum. Diyarbakır içinde ortamlarda yer aldım. Senin dudağına ruj, gözlerine sürme, altına mini etek giydiremem. Seni diskolarda, barlarda gezdiremem. Seni Diyarbakır gençleri gibi sever, çıkar görkemli surları titretirim. Seni alıp çocukluğumun geçtiği Kırklar Dağı on gözlü köprüsünü gezdiririm. Sabahları uyanınca Hazreti Sıkım, yani seni seviyorum diyebilirim. İşte ben seninle delicesine seviyorum. Aldanma kızım sosyeteye, alıştım bir kere. Mutlu olamazsın villalarda, köşklerde. Öğrendiğim ilk şey oldu Diyarbakır içinde. Olduğun gibi mutlu yaşa, Sur sevdalar kentinde. Sur sevdalar kentinde. Sur sevdalar kentinde.
Ben sosyetik büyümedim kızım. Sosyetik dediklerim sevmeyi bize öğrendi ha kızım. Ha Memozini, ha İvana Şivan. Yanlış anlatmışlar bizi. Bizim sevdamız dillere destan, sevgimiz ömre bedel. Biliriz yanık telli, nokta belli güzelleri. Dağların sevdası yüreğimizde gizli. Hani öyle anlamam disko bari. Alırım viskimi, çıkarım Kırklar Dağı'na. Gözlerim kaymış bir şekilde dalırım umutlara. Bir umuttur yaşamak dediler. Yaşarken öldüm, yaşarken öldüm. iki bin on yedi Diyarbakır, Çekim Records, Diyarbakirli miçe, ben Ali Çaça, Special for Kadir Çekim ve Patron Keş.